Ebrar görse bak Ebrar, Ebrar görse geli bunun yanına
Ne arabası dolu baba?
Ben muhtarınki
yemin
Oynamışlar.
değil şeyinki, Ahmet'inkiye
Ne arabası dolu?
Arkadaşı hoşça kal.
değil. Örtme. Sildin mi ötekileri?
Ne arabası dolu?
Bak bunun nasıl ötede bak.
Bak şimdi Berkay şimdi ateş edecek bak.
Kalkma kalkma üş, yanıyoruz biz örtme.
Oralet de tamam mı? Ka- ne kadar kaç tane aldın oralet?
Söyle söyle o söz doku doku bez. Ya gavurun bilmem nesini kesmiş de deli sağ demiş.
Bak bak şimdi bak şimdi bak.
Fayda yok. Bak kaç kere de tembih etti baba bu suratı yapma şöyle yap böyle yap. İnadından vazgeçmiyor. Dokuz pakette dokuz ton şey getirse sigara yine aynı.
Öyle.
Fay- Faydası yok.
Sen kim o? Ha.
Ya yine ey kötü bu karalı dedeli ananız var.
Şeyin babanın adı neydi senin?
Olsa şöyle iyi olur.
Vallahi demeyin.
Adı neydi adı? Bulat.
Bunun ne bok olduğunu biliyorsunuz emme yine de onu tutuyorsunuz. Büyük Mevlam görüyor.
Bulat.
Anladın mı? Görüyor. Allah görüyor.
Murat diyemiyorum Murat. Bulat. Babasının adını solunda değil.
Sülo ne yapıyor? Nasıl diyor?
Oo, yere çaksala giderim.
Gayet dalı yok.
Şeker gibi değil misin?
Şeker gibi.
Herkesin yok vallahi.
İhtiyaçla tamam mı?
İyi bırak işte sen de bir şey, o da bir şey.
Allah razı olsun tamam.
Uyma zavallıya.
A
Arabaya sığmıyormuşum burada kalacağım.
Aha.
Karpuz doldurmuş arabaya dokuz sene.
Eyvah eyvah Gülistan kaldır atar öyle burada.
Aulistan bakar mı sana?
He.
Ç-
Aulistan bakar mı?
Bakar. Babasının kızı ise bakar.
Oturur yatar ben neysem onu yer, şey edecek mi bana ne yapacak sırtıma mı binecek? Sanki hiç bakmamışım gelip de bakmamışım.
Babasının kızı ise bakar.
Bakmadı dedim mi şimdi? Vallahi Gülistan siz de mi?
Gülistan da öyle diyormuş diyor ha.
Ha.
Aha.
Yaptığım şey.
Aa, gördün mü? Duydun mu ne diyor bak?
E,
Anasının kız, anasının kızıysa bakmaz o diyor.
Bak bak.
öyle mi diyor?
Anası
Anama laf etme.
Babanın kızı he?
anasının kı- anasının kızıysa bakar.
Anama laf etme anama.
Sen babasını nerede tanıyorsun?
Anasını anası dedi bir karı göstersene bana anası gibi şu İstanbul şey, bu şeyde yanmasaydı öyle bir karı var mı diyor.
Sadiye'nin bana yaptığı hareketi gör, açtığınızda gördünüz mü?
Babasının var ya. Yaylacılı, Yalma Sait, Karacaoğlan, Aşağı, Haccayn, Ekmeni.
E tanır babamı tabii.
Nerele?
Adam
Şey dediydi bunun yıllanmış yaşı var diyor.
adamın kıtlığında muhtarıydı, muhtar.
Kamyon eniştem e, evlenmiş ya babam ölünce tabii tanır o, o, bu da tanır babamı. Kaç, gidiyormuş her, her cumayı. Bir cumayı aşıvaza ediyormuş, bir cumayı haccayla.
Kamyona binmiyordu sabun oğlum
Oğlum bak He?
Şu şey alacağım diyor.
Berkay.
Koskoca serveti bıraktı da gitti.
Al koy aldaydın de koy aldaydın.
Sana birinden alıveririm ben sana birazdan.
Ne? Sen yiyemiyor ki.
Sert yiyemiyor evet. Berkay.
E pazarı gördün ne aldın?
Hanife kuşburnun var mı?
Üç dört bir şey vardı.
Üç dört bir şey zamanı geldi.
Yok be azıcık hanife doğru konacak mı?
Bir tane de bize bir de. Ee, Garibanız biz köyde yemeği.
Ya garibanın dirken işte.
Sen de gariban insan biz oturup ağlıyor.
Vallahi garibanız ya bir köyde bir.
Benim oturup da ağlamam lazım.
Daha, daha yeni ev sen utanın utanın buranın
Kız dökme gidiyorsan yine yine döker.
Şey kuşburnu ne zaman oluyor?
yerlisisiniz siz. Biz daha yeni ev
Zamanı ne zaman?
Ha oraya yine döker.
köy oluyoruz bir düşünün bakayım.
Yok yok.
Bir tane şey mi?
Biri.
Allah Allah. Üç dört tane kaldı diyor. Kuşburnuları yakında toplamaya başlayacak millet.
Aç bunlar aç doyuramasın acı doyuramasın bunlar aç.
Bir daha yapmam ben. Yapmam. Yemiyorlar ki beni.
Bak gelin döver, dökmüşsünüz beni
Beş
Dökme, döverim bak.
döver.
altı tane var diyorum.
Ben kötü yaparım adamı.
Bir tane biz kahvaltıda yemeye bir.
Ya döver bizi.
Benim asabımı bozma.
İkimizi de döver. Ne yaparız?
Ya adam gibi olsa iyi mısır
Nasıl topluyorsun?
Var mı pulun?
Çakıştırıyor musun? Tek tek mi topluyorsun?
Alev pulun.
Bak yere döktüm.
Pulun yoksa iptir yolun burada.
Toplayın onu.
Tabii.
Ya.
Aç doksa da acın der. O yüzden şey yapma.
Ya biz yeni ev köy oluyoruz. Bir gariban geldik bir daldıya konduk. Yolumuz yok, izimiz yok. Gübbede düşüyoruz, gübbede yuvalanıyoruz 40 metre yol. Bununla da bir daldıya kondu diyen yok.
Evde dışarı çık.
Garip yavrularım orada dördü boyunu bükük öyle onlara üzüldüm.
Garip. Gözümü seveyim. Kim garip ya? Hep tatile giden insanın neresi garip?
Garip tabii.
Ya o yapma teyze Allah'ını seversen git şuradan.
Ya o gideceğinden de kızı kıramıyor kızı. Vallahi Ela'yı kıramıyor da gidiyor. Yoksa ki Süleyman gitmezdi.
Biz de gidebilsek ya derse. Ben de çok istiyorum.
Ben hiçbir yere gitmiyor ki tatili falan yok.
Orada da işte orada da günahkar oluyor orada da günahkar ipli ipli karıları görüyor orada da.
Benim bebekle hiçbir yere görmüyor. E yavurun kestiği vakit gidiyor bizde o da yok.
Biz de gidelim.
Kız ağlan ağlan.
Yani ağla ağla diye ya
Ağla.
Allah'ını seversen de.
niye öyle diyor? Şimdi sen ağlıyordun ha boynunu tuttun de.
Dört tane aylık giriyor evine nasıl ağlıyorsun ya vallahi billahi ya da.
Ne kadar fazla aylık girerse insanoğlu o kadar fazla ağlar.
Allah Allah.
Yemin ederim dört tane.
Bağına bahçana girilmiyor. Biz ne bileyim bilmiyorum ben nasıl bir bağ nasıl iş bu ya.
Ağlar ağlar.
Gözümü seveyim bağın bahçenin anahtarı yok. Hepsi orada açık.
Ben kimsenin bir şeyini elimi sürmem.
Esra bırak sen şimdi. Esra ne var bağın bahçemde ne var? Gittin gördün kardeş ne var?
Bir şey yok şimdi.
Meyve yok bir şey yok.
E,
İncir olunca cümle alem yiyor
Lan bak
ba ba ba
zaten.
bardakları buradan kıracağım beni.
bağın da yok demiş biz oraya bir şey ekmemişiz ki bağını etmişim.
Ne ettim kız ben bana?
Haklı etmişim.
Dur.
Ya o teyze fasulye oldu mu yemiyor değil mi Allah aşkına her sene
Dur.
Ta
Bak amcan
bak.
dur bakalım bu sene göreceğiz.
kızı.
Tövbe estağfurullah tövbe.
Esra. Esra.
Yollamadın mı geçen sene ben senin fasulyeni?
Berkay. Yapma.
Önceki sene yolladım, geçen sene yolladım. Niye yollamadım?
Bana benziyor.
Her fasulye ben zaten geçen sene ekmedim.
Sağ ol bilmiyor demedik şimdi sen nereye geçiyorsun?
E diyorum ama şimdi daha bu sene
Esra.
Ben bu sene buraya geldiğimi söylüyorum.
kuruyacağız diye. Tamam sen de. Tamam da benim yeşil fasulye ekmedim.
Berkay.
Ben bir şey ekmedim.
Baştan almıyorsun onu.
Başladık. Tamam.
Oldu.
Gördün müydü? Tamam diyor. Yaparız ideriz.
E bu şey.
Yapacaksan yapıyorsun diyorsun. Yapmayamayacağın şeyi yapıyorsun değil mi?
Berkay yapma.
Atma aşağı niye atıyorsun?
Atacak onu oradan aşağı. Hanife döver balkonuna atarsın da.
O misini ben sana orada dedim aldığı. Saçık saçık saçacak.
Elimi evde aldın diyor. Kız bir şey. Atma beni soğuk yapacağım.
Berkay. Bak teyzem balkonda düşer.
Berkay benim balkona atıyorum. Berkay atma.
Atma dur şimdi.
Evet onun altında benim balkonum var.
Adam var aşağıda kızar sana.
Aşağıda
İhtiyaçları aldın mı baba? İhtiyaçları aldın mı?
He?
İhtiyaçları aldın mı?
Aldım.
Ne oldu? Başka sarıymış. Ne oldu?
86 milyar para verdim.
86 bin lira mı?
Ya.
Berkay!
Oo.
Vallahi de ben amcam seni döver bakar.
Hasan Kara bugün simit dağıtmış.
Ne olacak?
Pazarcılara. Ne simidi kuzum? Hmm.
86 milyar.
Şu çay soğumuş mu?
Çok iş.
Oralet kaç tane aldın? İki, iki kutu mu?
Soğuduysa bir tane de şeker mi? Nereden almıştın?
Bir kilo aldım. 200 lira.
Bir kilo satılıyor muymuş öyle? Allah Allah.
Kahveciden aldım.
Bu 200 lira bu aylıktan bizim 2 3
Yarın salı günü geliyormuş bir kamyon.
Aha aha aha.
3 3 milyar hiç gelmez.
Şuna.
Neredeki kahveci bu? Dört yolda.
Hayır.
Nerede? Pazar yerinin orada.
Eski sağlık ocağının orası yukarıya
Çok sıcak değil. Çok
La kulağın arkasına gene mi yapışmış senin?
taşınmış. Orası park olmuş.
Bir kara şey mi var mı?
Ha.
Ben ben.
Çay var değil mi evde? Çay var değil mi evde?
He?
Çay.
Ben bilmem.
Hesabım çay.
Çay biri bittiydi.
Benim bitmedi daha ya. Şişedeki de var işte.
9 kilo çay vardı getirdim ben.
İki paket.
İki kiloydu. Nerede dokuz kilo ya?
9 kiloydu.
İki, iki kilo.
Nerede 2 kilo?
iki, iki paket iki kilo.
Hayır.
Şöyle dokuz kilo.
İki kilo baba.
Hayır. iki kırmızı, iki si- sarı.
Hayır.
Hayır.
Öyle mi? İki kırmızı değil ya.
Hayır ya iki tane bir kırmızı bir beyaz sarı var.
Bunu nasıl yapıyor?
O zaman arabada kaldı.
Ne zamanı geldi? Hasan Karaca'nın.
Ben bilmiyorum öyle şeyleri bak.
Arabada nasıl kalsın çay? Ayağımızda mı yürüyerek gitti.
Ben bir şey anlamadım. Nereden çıkmış lan?
Bak yapma Emir tüket böyle.
Bekle.
Yapıştırmıyorum. Yapıştır seni. Seni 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 seni. Anası gavur diye diye gavur. <laughs> Süleyman Murat da diyor ki şeytan.
Çay daha sen sadece.
Kız kim?
Sen bir ne şeytanısın diyordu burada.
Kız kim diyor?
Kırlanmaz.
Ha bu diyor.
Hadi şeye gidelim, markete gidelim. Ne istiyorsun?
Dondurma ne alma buna?
Alacağım ben onu. Niye almıyorum?
Buna bir şey alma. Amcasına da söyleyeceksin. Bir tek ara, ara, araba muraba almayacak bu.
Eriyor mu dondurma var işte?
Eriyor.
Dolaba koyuyorsunuz yeniden. O zaman aynı olur yine.
Berkay!
Berkay gel sana bir şey vereceğim.
Oluyor. Şey bizim dondurucu öyle pek dondurmuyor.
Bak bir şey sürpriz varmış var. Bak sürpriz varmış sana bağırıyor bari.
Ama seninki gibi biz de aldık ya.
Merve bağırıyor.
O bir güzel oluyor ki. Dondurmaya koyuyorsun ya. Hiç yumuşatmıyor. Kas katı kesiyor. Esas dondurucu onlarmış.
Herkese selam, herkese selam, herkese selam.
Böyle dolabın şeyleri falan şey yapmıyor.
Bay bay yapıyorum. Hayırlı günler, hayırlı şeyler.
Öyle güzel yapmıyor.
Süleyman'ım güle güle gitsin, güle güle gelsin. Cıplak karıları görecek, görecek, büyük günahına gelecek. Eşek yüküyle miydi? Katır.